Manisa'nın Turgutlu ilçesine bağlı Osmancık mahallesinde tarım arazisinde çıkan yangın, rüzgarın etkisiyle ormanlık ve makilik alana sıçradı. Henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangına İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı 3 arazöz ve 2 su ikmal aracı ile Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne ait itfaiye ekipleri müdahale etti. Yangın, ekiplerin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alındı. Ancak yangın nedeniyle yaklaşık 15 dönümlük alandaki meyve bahçeleri ile ormanlık bölge zarar gördü. Soğutma çalışmalarının devam ettiği bölgede ekipler olası yeni bir alevlenmeye karşı teyakkuzda.